Evet arkadaşlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle tekrardan teveccühünüz için çok teşekkür ederim. Beğeniler, yorumlar, takibiniz olsun. Bunlar gerçekten biliyorsunuz kıymetli şeyler. Bir emeğin karşılığı aslında. Yeni bir ödeme sistemi gibi. O yüzden gerçekten çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Şimdi bu videoda ne konuşacağız? Bu videoda videolara gelen soruları cevaplayacağım ve biraz lak lak edeceğim. Bunu yapmamın sebebi şu, bunu arada bir yapacağım. Çünkü gerçekten insanların bu konularla ilgili, pipo ile ilgili çok fazla sorusu olabilir diye tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten benim çok vardı ama inanın Türkçe kaynaklardan bulamadım. Çok böyle hani dibini dibini kazdığınız zaman bir şeyler çıkıyordu. Onlar bile gitti artık yani hani web siteleri kapandı vesaire. Elbette size pipoyu nasıl yaktığımı vesaire gösterdiğim video hariç bu kısımları böyle lap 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 kesip atmayı planlıyorum. Ya da işte hızlandıracağım falan şey yapacağım. Açıkçası bu soruları cevaplamak için önceden bir hazırlık yapmadım. Böyle hadi o zaman böyle yapayım diye de yaptım ve buradan okuyacağım ve cevabını vereceğim. Tabii bendeki cevapları başlayalım. Şimdi Serhan Bey sormuş, Pipo'yu şuradan alın dediğiniz bir yer var mı? Abi mümkünse bir Pipo mağazasına git. Bu Savinelli olabilir, Şahin Pipo olabilir. Perpa'da bir yer vardı. Sanırım Pipo Market'in yeri orası da. Orası olabilir. Pipo'dan anlayan insanların olduğu bir mağaza olması, yani Pipo satan bir mağaza, hediyelik eşya dükkanı olmamasına özen gösterirsen iyi olur. Spesifik olarak bir e, internet sitesi, yani şuradan demem çok doğru olmaz. Çünkü yani kendi tecrübemden söyleyeyim. Ben iki pipo internetten sipariş ettim. Biri Savinelli Türkiye'den, biri de Şahin Pipo'dan. Şahin Pipo'da kargo bir iki gün kadar geç geldi. Savinelli Türkiye hemen gönderdi aynı gün içerisinde ve ertesi gün gelmişti Pipom. E, aynı zamanda kız arkadaşım bana bir pipo hediye aldı. Şu an onu içiyorum zaten. O da Savinelli Türkiye'den aldı ve çok hızlı bir şekilde ulaştı. Gerçekten hani müşteri iletişimi olsun, kalitesi olsun. Tartışmasız evet, bu ikisini tavsiye edebilirim. Ee, başka yerlerden almadım. Yani Pipo Depo'dan ya da ne bileyim pipo marketim nokta com var. Ama oraların da açıkçası kötü olduğunu zannetmiyorum yani. Oralarda iyidir diye tahmin ediyorum. Ama kefil olur muyum? Olmam. Olabileceğim tek yer var. O da işte benim kendi tecrübem olduğu için Şahin Pipo ve Savinelli Türkiye.
Evet, hemen ikinci soruya geçiyorum. Hocam o ucuz pipoların sağlığa etkisi nedir? Yani plastik oluyorlar genelde. E, haznesinde demir bir tabaka oluyor. E, onları içmenin sağlık açısından zararı nedir? Demiş Ali Furkan Bey. Şimdi daha hızlı kanser olursunuz. Yani hani hemen olmazsınız da normal sigara içen bir insan atıyorum yirmi yılda olacaksınız. beş yılda falan olursunuz. Abi en nihayetinde tütün yakıyoruz biz bunun içinde ve bu yüksek sıcaklıklara ulaşıyor. Ve bu yüksek sıcaklık ne kadar sıcaklığa dayanıklı bir plastik olursa olsun, demir hazneli olsun ya da başka bir ağaçtan olsun vesaire vesaire. Gerçekten zarar verecektir. Ha ulan çok mu matah bir bok yapıyoruz ya? Yok zaten tütün içiyoruz yani. Hani bu zaten zararlı. Hani bir de bunu ekstra zararlı hale getirmenin de bir manası yok. O yüzden yani Briar olsun ya da mısır koçanı olabilir. Zeytin ağacı, meytin ağacı diyorlar da yok baba yani zeytine yazık bir kere yani o kadar uzun sürede yetişen bir ağacını öldükten sonra falan belki ama yani gerek yok işte bu var yani Briar var. Bin yıldır böyle kullanılıyor bu bok işte yani hani bunun aslı esası Briar. Yine zararlı zaten. Hani o yüzden hangisi daha zararlı olur, hangisi daha az zararlı gibi bir e, sorunun pençesine düşebiliriz. O noktada da evet Briar daha az zararlıdır diye tahmin ediyorum. Vallahi daha fazla zararlıysa da atıyorum öyle bir e, boktan bir piponun daha az zararlı olduğu ortaya çıktı. Ben daha çok zararlı olanını kullanmaya devam edeceğim yani. Hani bu soruyu da böyle cevaplamış olayım. Alper Bey sormuş. Merhaba, sigara tiryakisi biri pipo ile yetinebilir mi? Şimdi tabii bu tamamen irade meselesi. Yetinebilir mi? Evet, yetinebilir. Ee, sigarayı, sigarayı istememizin sebebi ya temelde zaten şey, e, nikotin bağımlılığı. Yani başka bir sebebi yok. Ama bak görüyorsunuz mesela şunu da söyleyeyim. İşte böyle konuşurken bu bok çok içilmiyor. İçtiğinden de bir bok anlamıyorsun açıkçası. O yüzden sigara yakacağım. <clears throat> Anlaşılmıyor çünkü bir şey. Yani hani sürekli yaktığın bir şey haline dönüşüyor ve keyfini de alamıyorsun. Görüntüden başka bir şey değil yani. Hani tamam pipo konuşuyoruz diye de sürekli pipo içecek halimiz yok. Genelde de zaten gördüğüm şeylerden biriydi. Adam şey yapıyor. Ya pipo ya mesela. Hani abi pipo var sürekli var yani. Yani pipo, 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 pipo bak pipo. Pipo içiyorum, pipo. Lan tamam işte konuşuyoruz işte pipodan konuşuyoruz. Arkada var bir sürü. <laughs> Neyse sorumuza geri dönelim. E, sigara tiryakisi birisi sadece pipo ile idare edebilir mi? Yani şekil bir A'da görüldüğü gibi hocam. Açıkçası. Yani ben sohbet ederken sigara içmeyi severim. Niye? Sönmez. Elimde rahat durur.
Ne bileyim yani hani beni uğraştırmaz ve hani sohbeti de çok kesmez olmazsın yani hani sigara içerken sohbet sırasında. Ama evdesin, oturuyorsun öyle hani sohbet edeceğin çok da bir durum yok. İçme sigara. Yak abi pipoyu. İyi de bir tempon varsa artık biraz işi kıvırmışsan böyle. Gider yani bir saat, bir buçuk saat. Bir daha doldur ondan sonra. Bir daha iç. Biraz ara ver, arada iki sigara iç. Yani hadi hiç duramıyorsun o da. Hani arada iki sigara iç. E olmadı. Bir daha doldur, üç kere doldur, dört kere doldur, beş kere doldur yani. Eğer rotasyonun iyiyse, daha önceki videolarda anlattığım için çok girmiyorum oralara ama eğer rotasyonun iyiyse, hani rotasyondan kastım işte şey bu, bir haftalık dön yedi pipo meselesi. Bir hafta dinlenecekse dört beş kere doldurulabilir diye düşünüyorum. Ben de öyle yapıyorum, sadece düşünmüyorum. Evet, yetinebilir bu şartlar altında ama dışarı çıktım, kafede oturuyorum, arkadaşlarımlayım, sohbet ediyoruz. Ya şimdi hararetli bir tartışmanın ortasında pipo içtiğini düşün. Yok abi, o iş yaş yani. Konuşacaksın, bir de ben konuşurum yani. Yakın çevrem bilir. İçemiyorum ben. Ama nerede kullanabilirsin? Bak, yanında bulundur pipoyu. Ben öyle yapmadım ama yapsam öyle yapardım yani. Hani benden daha akıllı adamlar konuşuyorsa, konuşulan konuyu benden daha iyi biliyorlarsa falan böyle abi yak, dinle sadece. Bence çok keyifli olur. Hani bedavadan böyle sen ne diyorsun abi falan diye anlat gelsin oradan. Böyle kullanılabilir. Hani öyle böyle böyle kullandım mı kullanmadım. Ama öyle bir ortamda ancak susacağın zaman kullanılır gibi geliyor bana. Belki de dediğim gibi ben beceremiyorumdur. Yani bir sohbet sırasında bunu bu kadar konuşup hiç söndürmeden içmek, bir kere bu bir sohbet değil zaten, monolog. Hani sürekli konuştuğum için tabii böyle olması normal ama yine de bilmiyorum yani sigara o noktada seni zorlayabilir diye tahmin ediyorum. Beni zorluyor çünkü. Yani temelde soruya tekrardan döneyim. Sigara tiryakisi biri pipo ile yetinebilir mi? İradesi kuvvetliyse yetinebilir. Zorlayabilecek olan şeyden de bahset. Beni zorlayan o. Mısır koçanı pipo denediniz mi hiç demiş Mert Bey. Evet denedim. Pek haz etmedim. O kadar. Onun haricinde aha evet mükemmel bir soru. Bu sorunun üzerinde duracağım. Pipo tütünü bulamıyorum. İnternette de çok fazla dolandırıcı var. Nereden alabilirim? Güvenilir siteler var mıdır? Yoktur. Çünkü Türkiye'ye pipo tütünü ithalatı yasak. Yani inanın bana, Türkiye'de envai çeşit uyuşturucuyu çok daha kolay bulursunuz. Ama pipo tütününü bulamazsınız. Yani yurt dışında üretilen. Bulamazsınız. Bulursunuz, çok zor olur. Feriköy pazarına gitmeyin, deneyin. Orada olabilir. Tahtakale'ye falan hiç bakmayın, Eminönü'ne falan. Yok. Onun haricinde Facebook gruplarını didikleyin. Orada bulma ihtimaliniz var. Bulabileceğiniz iki tane marka var. Bosporus ve Gulf. Yorumlara falan yazın. Gönderi atın gruplara. İlla ki bir etkileşime gireceksinizdir ve bulacaksınızdır. Açıkçası benim bu arkada olan bütün tütünler bu iki marka. Ama bu konunun biraz üzerinde durmak istiyorum açıkçası. Çünkü Ya abi yani zaten göt içi kadar insanız. Pipo tütünü bu ya. Hani pipo tütünü. Temelde içe bile çekilmeyen bir şey. Hani e, sigara kadar bağımlılık yapıcı olduğunu düşünmediğim bir şey. Ve o kadar fazla çeşit var ki anlatamam size. Yani zaten işte tütün kolek bu pipo işinde tütün koleksiyonerliği kısmı var. Tütün gurmeliği kısmı var. Tütün koleksiyonerliği nasıl oluyor diyeceksiniz. Adam alıyor tütünü on sene saklıyor. on sene bekletiyor, sonra içiyor falan böyle. Hani pipo tütünü gurmeliği var. Yani hani ve envai çeşit var. Bir sürü tat deneyebilirsiniz vesaire ama işte Türkiye'de bunlar çok kısıtlı ne yazık ki. E bu tabii bir yerde arz talep meselesi. Çok fazla talep edilen bir durum olmadığından ötürü bu konuyla ilgili bir düzenleme falan da kimsenin de aklına açıkçası gelmez yani. Ama oturalım da biz pipo tütünün ithalatını hangi sığır yasakladıysa yani o gerçekten sığır yani pipo ile ilgili bir adamın ne bileyim yani bir şey olmuş olması lazım. Pipo ile ilgili bir travması falan olmuş olması lazım. Bunu pipo tütününün yasaklanması için. İthalatın. Ha, ithalatı yasak. Üretimiyle ilgili de Yayladağ vardı. Türk pipo tütünü vardı. Ulan onlar da piç oldu. E onlar da yok. Yayladağ çok güzel tütündü mesela. Ben içiyordum. Nadir böyle tek tük yerlerde ve hediyelik eşya dükkanlarında falan bulunuyordu Kadıköy. Seneler önce. O da gitti. Yani, yani ne yazık ki işte buna bulunmuyor. Ancak dediğim yollarla bulabiliyorsunuz. Ya da işte kendiniz yurt dışına gideceksiniz. Bir arkadaşınız yurt dışına gidecek, gelecek ricaen ya da Kıbrıs'ta bilmiyorum var mı, belki vardır. Bu ne yazık ki böyle vaziyet. Evet, buradaki soruları geçtik. Diğer sorulara doğru devam edelim. Ee, başlangıç seviyesindeyim. Altatin ismi için ne önerirsiniz demişler. Açıkçası Altatin diye bir isim duymadım. <laughs> Yine gel bak. <laughs> Tütün nerede bulacağım diye. Ya bu pipo tütünü diye satılan şeylerden almayın arkadaşlar bu arada. Onların çoğu sigara tütünü. Sarmalık tütün diye geçer onlar. Sarmalık yani. Kendinizi sarıp böyle sigara gibi içebileceğiniz tütünler onlar. Pipo tütünü diye satılan birçok tütün pipo tütünü değil. Galiba Tekel'in şu son zamanlarda birkaç bir şeyi var. Bu pipo tütünüyle ilgili denemedim, içmedim, bilmiyorum. E, yorum yapamıyorum o yüzden. O oraya bir bakın ama yani o konuyla ilgili bir şey olabilir. Ben de belki onunla ilgili kısa bir video, shorts morts bir şey çekerim ha buymuş diye ama yani Türk pipo tütünü, T A P D K, Tekel tütün, pipo tütün falan yazarsanız belki çıkabilir. Ekstra bir de o var. Evet. Bu ismi de okuyamadım. Pipo'nun içini ıslatsak o yanmayı belki de engelleyebiliriz. Engelleyemeyiz. Aha. <laughs> Evet. Şimdi e, uzay gemisi birey sormuş. İpsan marka pipoları önerir misin? Hayır. Almayın. İpsan Pipo yapmıyor. San eşya yap. Yani işte hediyelik eşya o. O işte birine pipo hediye almış olmak için alabilirsiniz. Niyetiniz de bu olabilir. Ama pipo hediye etmiş olmazsınız. İşte biblo gibi falan bir şey hediye etmiş olursunuz günün sonunda. Vah o garibim de sizin hediye ettiğiniz şeyi pipo sanar da içine bir Kaptan Black'tir. İşte o bahsettiğim boktan aslında sarmalık tütün olan tütünlerdendir falan bir şey doldurur da içmeye de kalkışırsa işte yani rezalet bir şey çıkar ortaya. Ondan sonra Türkiye'de pipo kullanıcı sayısı neden bu kadar az? Şimdi ya markayı kötülemek falan filan gibi bir niyetim zaten yok. Bana ne, ne bok yerse yesin ama ya abi Türkiye'de şöyle bir e, pipo konusunda bunu belki diğer şeylerde de vardır ama pipo konusunda şöyle bir yaklaşım olduğunu sezimliyorum ben. Bak, bir ticaret insanısın ve şunu biliyorsun, elinde böyle bir veri olduğunu düşün. Ya bu pipo meselesini belli dönemler, belli aralıklarla her yaştan insan işte on sekiz yaşında, o yirmi yaşında, yirmi beş yaşında neyse merak salacak. Ulan zaten ülkenin ekonomik durumu da belli. İthal edilen pipolar pahalı. Ben bunlara kırk liraya, yüz liraya, iki yüz liraya pipo yapayım da e, şu heves edenleri bir keyim şeklinde bir algı falan var herhalde. Yani böyle bir böyle bir şey seziyorum ben burada. Ya bu kadar boktan olmamalı çünkü ya. Hani ya tamam boktan olur da bu kadar da boktan olmamalı yani. Hani pipo replikası falan deyin bari. Hani yok canım bu da pipo ya falan diyecek adamın alnını karışlarım ya. Ne bok olduğu belli olmayan bir tahta parçasının içerisine metal bir hazne koyuyor. Altına bir delik açmış. Efendim neymiş? Pipoymuş işte. Yani ondan sonra yani insanların da gerçekten çok da fazla bir suçu yok. Eskiden, bak şu, bırak eskideni. Şimdi bile ne kadar veri var ki abi internette pipo ile ilgili. Mesela ne yapacaksın? Bir heves etmişsin ya hani geç ya alayım bir bakayım şuna dedin, anladın mı? Sıçtın işte. Ya bu sırf bu yüzden pipo içmeyen, hiç başlamayan ya da bırakan o kadar çok insan vardır ki bence. Ya anlatamam. Şimdi bir kere zaten bir kişinin olması da yeter ki. Ya abi aldım ben ne boktan bir şeymiş Allah la kahretsin lanet olsun böyle şey de der adam. E onun arkadaşı da başlıyor. Kimse başlamaz. İçmez abi kimse bunu günün sonunda. Ama İpsan'da herhangi bir markada her heves edeni içmeye de devam eder. Çünkü kalitesizlik bir kültür halinde ne yazık ki yayılmış şekilde. Yani bunu her alanda bu ülkede gösterebilir. Kaliteli olan bir şey yapmak ahmaklık, saçmalık falan gibi algılanıyor pek çok yerde.
Yani işte günün sonunda da şimdi bir de bu ince bir zevk ya. Hani hem görsele, ya mesela şey çok tebrik etmek lazım bu noktada Şahin Pipo'yu. Vallahi helal olsun ya. Vallahi iyi de çok da güzel pipoları var adamların yani. Ha, işçilikleri abi sabahtan akşama kadar tartışalım ama bak bunu tartışırız ya. Hani ulan pipo vardır ortada da işçiliğini falan tartışırız yani. Hani bu pipo mudur değil midir? Yani plastik midir, tahta mıdır, ceviz midir, zeytin ağacı mıdır? Ne sik olduğu belli olmayan bir şeyi ne olduğunu bulmaya çalışmayız. Pipodur, e, iyidir, kötüdür falan. Onu tartışırız en fazla. Hani o yüzden hani ben marka pipoları önermem. Hem yerli üretim, abi Şahin pipo gayet iyidir. E, var bende üç tane. Ya senelerdir de içiyorum en eski pipolarım. Alınır. İkinci el pipoları sakın es geçmeyin. İkinci el pipolara bakın, fiyatları çok uygun oluyor. Gerçekten içlerinde çok iyi pipolar olabiliyor. Yine aynı o videodaki gibi o pipoyu seçerken özelliklerine, o bahsettiğim şeylere dikkat edin. İyi temizlendiyse, bakımı da iyi yapıldıysa, hele bir de iyi içildiyse hiçbir şey olmaz. Yıllarca, senelerce de kullanırsınız. Gayet de memnun kalırsınız. Ee, ama bu de bu hediyelik eşya dükkanlarında satılan pipo adı altında satılan objelerde tütüne benzer şeyler yakıp içmeyi denemeyin. Oh ne dolmuşum be. Ama çok rahatladım yani. Böyle var ya. Heh, evet. Devam edelim. Ömer Faruk Bey sormuşlar. Kral, piyasadaki hafif tütünler için bir video yapar mısın? Hangi piyasadaki? <laughs> Öyle bir piyasa var. Yani şöyle söyleyeyim. Daha demin işte söndürdüğüm o pipo şeydi. Best Chocolate Flake Bosporus'un. Tatlı, hafif yani böyle. Şimdi hafiflikten kastımız pipo tütününde nikotin seviyesinin azlığı ve işte prick, on prick diye bir tütün türü var. Kentucky tarafında yetişiyor Amerika'da. Sert bir tütün, nikotin oranı da yüksek. Baharatlı. Yani daha baharatı az, hafif narenciye belki beyaz kül bırakan tütünler için belki hafif tütün diyebiliriz. Kül kısmı ayrıca ayırıyorum şimdi, bilen biri çıkar ya böyle ağır tütünlerde beyaz kül bırakıyor kardeşim der. Haklı <laughs> ama sadece öyle değil o. Neyse, hafif tütün dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken şey tabii nikotin seviyesinin az olması. E şimdi dediğim gibi Best Chocolate Flake var. Bosporus'un Soti Flake ağırdır. New Virginia Flake bir tık. New Virginia Flake olabilir e, Bosporus'un. Tabii bu iletişim, yani bu onlara ulaştığınız zaman ya da onlar size ulaştığı zaman şey yapacaksınız. Okursunuz zaten. Bu pipo tütün değerlendirmeleriyle ilgili bir blog falan vardı. İnternette bulabilirsiniz. Pipo tütün değerlendirmesi falan, incelemesi falan yazarsanız ama ben e, bulunabilecek, kendi bulduğum, elime geçen pipo tütünlerini değerlendireceğim zaten. Aroma seviyesinden, oda notuna, neminden, bilmem nesine kadar işte şey yapacağım. Tek tek onlar da var kafamda yani, onları halledeceğim.
Evet, ismini okuyamadığım bir arkadaşım demiş ki abi tütün olarak en hafif içim için ne almak gerek? Hafif içim. Ha, bak yine gelmiş bu soru. Evet, tütün, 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 tütün. Tütün bir mesele. Şimdi tütün meselesi ayrı bir zaten kültür. Tabii bu Pipo'da pipo tütünü başlığı altında özelleşiyor. Ama bir tütün var. İşte tütün türlerinden pipo tütünü var. Pipo tütününün de işte envai çeşit harmanı var. Böyle hiç tarihine marihine girmeyeceğim. İşte İngiliz mixture'lar falan. Ee, ama şöyle söyleyeyim. Hafif tütün eğer ki nikotin bağımlısı değil iseniz, özellikle altını çiziyorum. İçinde prick olan, burley olan harmanlardan biraz uzak durun. Bak şimdi söyleyeceğim her şey o kadar havada kalacak ya abi, seçim şansın yok ya. <laughs> Yani hani ulan şunu <laughs> alayım da şunu alayım diyemiyorsun işte. Yani hani gerçekten çok havada kalacak. O yüzden detaylandırmak istemiyorum. Pipoları, pipo tütünlerini bulabileceğimiz, benim elime geçen pipo tütünlerini incelerken bunlardan bahsedeceğim. Oda notu iyi ya da orta olan, nikotin seviyesi düşük tütünleri tercih edebilirsiniz. Nikotin seviyesi düşük tütünleri bulmak için de tütünlerle ilgili ben gerçekten bambaşka bir seri yapacağım. Orada anasının dinine kadar böyle hani A'sından Z'sine tütünleri inceleyeceğiz. Hani bulalım bulmayalım fark etmez. Ama öyle bir seri yapacağım. O yüzden şimdilik bu kadar cevap vereyim bu sorulara. Ee, hangi yani piyasadaki hafif tütünler için bu kadar diyebilirim. Tekrar söyleyeyim onu. Piyasada pipo tütünü adı altında satılan çoğu şey pipo tütünü değil. Pipo tütünü nasıl bir şey biliyor musunuz? Göstereyim. Şimdi bu mesela Bosporus'un vanilya. Hepiniz bilirsiniz bunu. Buna kurdele kesim denir. Şöyle yapalım. Buna kurdele kesim deniyor. Tabii ışığım biraz az ama onu ayarlayabilir miyim? Ayarlarım büyük ihtimalle. Şöyle yapayım. Bu kurdele kesim tabir edilen en sık en yaygın bulabileceğiniz tütün türü, kesim türü. Ama bakın kurdele şeklindedir bunlar. Daha uzun uzundur. Sarmalık tütün gibi değildir. Bu konuya bu tarafa bir dikkat çekeyim. Sonra diğerlerine de bakalım. Örneğin bakın. Bu pipo tütünüdür. Umarım gösterebiliyorumdur. Bunun haricinde flake kesimdir bu da. Umarım anlatabilmişimdir. Yani hani söylerken illaki kafada çok canlanmayacak çünkü. Hani pipo tütün değildir derken. Yani bu işte buradan çıkarın siz meseleyi. Hani pipo tütünleri böyle oluyor. Ribbon denilen cins kurdele kesim ise ilk gösterdiğim gibi, fakat uzun, gerçekten kurdeleymiş gibi, yani böyle sarmalık tütün gibi değil.
Şu şeyin kesimin adını hatırlayamadım, kare olanın. Ya da bu şekilde kendinizin kesip ayrıştırıp preslenmiş şekilde size gelen tütünler olabilir. Ama işte hani dediğim gibi o tütünlerden uzak durun. O ya o tütünlerle pipo Pipo'nun, pipo içmenin nasıl bir şey olduğunu anlamanız mümkün değil. Kaptan Black'le öyle sağdan soldan bulduğunuz tütünle gerçekten mümkün değil. İyi veya orta kalite bir pipo, iyi veya orta kalite bir pipo. Biraz bilgi, biraz çok gerek yok yani öyle aşırısına. Zaten bu iş biraz şey böyle girince, aa şu nasılmış, şu nasılmış, bu nasılmış, şuna bakayım ulan böyle de bir şey varmış, dur şunu deneyeyim, dur bunu deneyeyim, ya bunu da böyle doldurayım falan diye. Çünkü bu bunların hepsi mesela o flake dedim ya, e, şey şerit halinde gelen, şöyle duran. Onun mesela farklı farklı doldurma yöntemleri var. Ötekinin hakeza başka şekilde vesaire. Coin denilen cinste kesim türleri var. Sucuk gibi olanlar var. Onları da, onu da kesip kendiniz dolduruyorsunuz falan. Yani envai çeşit işte dediğim gibi şey var. Hani o yüzden bu tütün meselesi zaten buraya bu kadar takılmanızdan da takılınmasından da belli. Esas piponun meselesi zaten tütün. Tabii ki bu tütünü tamamlayan, bu tütünün tadını tamamen size aksettiren şey, o, o keyfi yaşatan araç, aracın adı da pipo. Ee, bu ikisi ortalama bir kalitede bir araya geldiğinde bir işte hay, yeni hobiniz hayırlı olsun, keyfiniz hayırlı olsun. Ne bileyim belki daha az sigara içersiniz. Ben daha az sigara içmiyor gibiyim şu ara. Belki daha az sigara içerim sonra, o da belli olmaz. Ama gayet keyifli, hayatınızda kendinizle iyi vakit geçirebileceğiniz bir meşgaleniz olur. Yani bu, bu kısım önemli. Kendinizle iyi vakit geçirebileceğiniz bir meşgale kısmı. Söyleyeceklerim aşağı yukarı bu kadar arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen kanala abone olmayı ve etkileşimde bulunmayı ihmal etmeyin. Aklınıza gelen her şeyi sorabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Mail atabilirsiniz. Kanalın açıklamasında mail adresim galiba vardı. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Ee, bu kanalı, evet, niş bir konu yani ama sadece zaten ben burada işte on yıldır yirmi yıldır pipo içen insanlara pipo anlatmıyorum. Yani aslında bu, buna, bunu merak eden bir sürü insan olabilir. Araştırmak isteyen bir sürü insan olabilir, öğrenmek isteyen ya da gelişmek isteyen bir sürü insan olabilir. Yeni bilgiler belki edinir benden. Ama esas hani benim hedeflediğim gerçekten zaten pipo içmeyen ya da yeni başlamış insanlar. Neden? E çünkü adam on yıldır pipo içiyor abi. Ben bu adama ne anlatayım ki? Ya içiyor adam zaten. Yani adamın bir şey <laughs> Bilmeye artık çok da fazla ihtiyacı yok adamın. Hayatında olan bir mesele bu. Ama gerçekten yeni başlayan, başlamak isteyen yahut merak eden insanlar için güzel bir kaynak kanalı olsun diye düşündüm. Sadece Pipo'dan da bahsetmeyebilirim ileride. Belki dediğim gibi bu canlı yayınlar vesaire yapabiliriz ve envai çeşit şeyden sohbet edebiliriz. Siyasetten konuşabiliriz, sanattan konuşabiliriz, müzikten konuşabiliriz. Böyle hiç fark etmez. Keyifli keyifli ya da keyifsiz keyifsiz. Ama böyle bir kanal oluyoruz, olduk gibi gözüküyor. Şu anda yüz doksan bir kişiyiz. Yani burası yüz doksan bir milyon olsa da büyük bir ihtimalle böyle burada oturuyor olacağım yine. Ha, evi değiştirmek zorunda kalmazsam tabii. Bu da araba mı lan, evi <laughs> değiştirmek zorunda? Ev çok eski dedi.
Arkadaşlar ne yazık ki videoyu sonlandırırken kameramın şarjı bitti. O yüzden videoyu bu şekilde sonlandırmak durumunda kaldım. Teveccühünüz için tekrardan çok teşekkür ederim. Lütfen kanala destek olmayı ihmal etmeyin. Abone olmayı, etkileşimde bulunmayı vesaire. Siz biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.